Menümüzde. Evet, fırında çıtır tavuk var.
Şey nerede?
Ama şimdi ürün yerleştirilince şey olur mu acaba?
Dur, videodaki kız ne kadar koydu? Bir dakika.
Her hafta tekrar tekrar yapacağınız çok güzel bir fırında tavuk tarifi var.
İki bardak koyalım. Tamam. İşte gastronomi okumak bazen şey de gerektiriyor. Kendin tahmin edeceksin her şeyi.
Alkış.
Aslında bu kremayla yapılır.
Ünlü şeften e, bir kamu spotu.
Bunun için şef olmaya gerek yok. Amerikalı olsan yeter. Tuhaf hissettiriyor lan öyle. Bak bak.
Evet arkadaşlar, bunu tamam.
Ben bugün, bak ben bugün baharatı buraya koydum.
Evet.
Yok. Daha bugün koydum. Anne, ben kajunu oraya koymuştum. Ne yaptım kajunu?
Arkadaşlar birazdan bunu çalıştıracağız. Buradan geçireceğiz. Bunlar un haline gelecek. İçerisine kajun ekliyoruz arkadaşlar. Kajun baharatı.
Kafanıza göre. Sınır yok. No borders.
Pul biber.
Oo, baharatları tanıyorum.
O karabiber.
Kekik olduğu kadar olmadığı kadar.
Buna nane eklenir mi acaba?
Hayır, saçmalama. Biraz tuz. Hatta biraz daha tuz.
Kanka bir de bir şey söyleyebilir miyim? Şu ne için çalışıyor?
What?
Kapatalım mı?
Yemek pişiyor ya.
Ha. Cam açıksa kokusu çıkar zaten. Bir tık parçalanması lazım. Çalıştıralım.
Buna reçel de konur.
Heh. Bence. Çünkü dışına şey vereceğiz.
Tamam.
O çıtırlık şeyini vereceğiz. Evet, aynen bu şekilde. Oldu. Azıcık da elinle parçala aynen.
Bu soda şimdi ne işe yarıyor? Anlat ki bilsinler.
Tavukları buna koyacağız ki kabarsın diye.
Wow. Bu önemli bir bilgi arkadaşlar.
Şöyle alalım. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Bir ödev yaptık. Üç gece uykusuz kaldık. Üniversiteliler seri like.
Ölüyorum, anlasana. Abi bir tane etkinlik ödevim vardı benim de, aşırı derecede zordu. Tam bir hafta boyunca dört tane etkinliğe sığdırmaya çalıştım.
Ne oluyor sana? Neyin var? Ne bu surat?
Biraz bizim okulla alakalı bir şey. Çünkü arkadaşlarımızın vizeleri biteli yaklaşık üç hafta oldu. Ve hepsi çok rahatlar.
Ama işte, ama işte her e, üniversiteye göre değişiyor demek ki.
Ama farkındaysan bizim seninle bölümümüz farklı ve ikimizin de ödevleri daha ancak bitti yani yeni nihayet erdi.
Benim yirmi altısında en son testimdi. Sonra yirmi beşine çekildi.
Tam aşağı yukarı aynı günler ama.
Aynen. Evet, bir yemek facianı bize anlatır mısın lütfen?
Bilindiği üzere ben gastronomi öğrencisiyim. Şimdi dersler çok trajikomik geçiyor. Bazen hocanın yaptığı, ortaya çıkarmak istediği bir ürün oluyor ama aynı anda size bir görev vermiş oluyor beş dakika önce falan. Ve biz profesyonel şef olmadığımız için hani beş dakikada hocanın dediği, hani hocanın beş dakikada yaptığı ürünü bizim yapmamız yirmi dakika vesaire sürüyor. Bundan dolayı süre farkında hoca diyor ki hani ben ders anlatıyorum dinlemeye gelmiyorsunuz diye şikayette bulunuyor. Ama biz yani az önce biz ekmek yapıyorduk mesela, hoca balık falan yağlıyor böyle fırına verecek falan. Geri kalıyoruz böyle. Yani zaten yetişemiyoruz yani hocaya falan yazdım.
Yani zaman sıkıntısı. Ama bir şey değil mi? Bunun sorun olduğunu ders esnasında söyleseniz hocaya keşke.
Koyup bekletiyoruz. Bir yumurta, biraz mayonez.
Çırptım, çırptım, karıştırdım.
Bekleyen tavuklarımızı una, yumurta.
Çırptım karıştırdım, kendimi onunla yarıştırdım. Kimse kimseye benzemez, kendimi onunla yarıştırdım.
İçerisine biraz daha e, kabartma tozu ekledik ki daha fazla şişsin diye. Şişsin diye.
Emmiyor. Şey bu kahvaltılık gevreğini emmiyor. Bak yapmayalım un. Un koymayalım ya da ikisini karıştıralım.
Evet, unla unu karıştır.
Ben un konmayacağım. Ben un konmayacağım.
Kanka unu birazcık buraya karıştır. Tutsun diye. Mantıklı. Yani bence böyle yapalım ki un içine işlesin. Hem unlu olsun.
Evet.
Tamam, unu oradan kaldırabilirsin artık. Çünkü onun içine koyduk.
Tamam, şimdi aldı.
Yer kaplamasın.
Şimdi aldı.
Aynen. Şunu şuradan kaldıralım, daha rahat çalış.